Senin 101 yıl önce attığın o ilk adımdan beri gösterdiğin hedefe durmadan yürüyoruz atam. Ey Türk gençliği diye hitap ettiğin gençlerden 19'u yine bir 19 Mayıs'ta diyor ki:
Ey büyük ata, varlığımızın en kutsal temeli olan Türk İstiklal ve Cumhuriyetimizin sonsuz bekçileriyiz.
Bu karar değişmez irademizin ilk ve son anlatıdır.
İstikbalde hiçbir kuvvet bizi yolumuzdan döndüremeyecektir.
Bizler bütün hızımızı senden, ulusal tarihimizden ve ruhumuzdaki sönmez inanç ateşinden alıyoruz.
Senin kurduğun temeller üzerinde attığımız her adım sağlam, yaptığımız her atılım bilinçlidir.
En kıymetli emanetimiz olan Türk İstiklal ve Cumhuriyeti varlığımızın esası olarak eğilmez başların, bükülmez kolların,
yenilmez Türk evlatlarının elinde sonsuza dek yaşayacak ve nesillerden nesillere devredilecektir.
İstiklal ve Cumhuriyetimizi kastedecek düşmanlar en modern silahlarla donanmış olarak en kuvvetli ordularla saldırsalar dahi
ulusal birliğimizi ve yenilmez Türk gücümüzü zerresine sarsamayacaktır.
Çünkü bu aziz vatanın toprakları üzerinde yetişen azimli ve inançlı Türk gençliği,
dökülen temiz kanların ve Cumhuriyet devrimlerimizin aydın ürünleridir.
Vatanın ve milletin selameti için her zorluğa iman dolu göğsümüzü germek gerçek amacımız olacaktır.
Ey Türk'ün büyük atası! İstiklal ve Cumhuriyetimizi korumak gerektiği zaman içinde bulunacağımız durumlar ve şartlar ne olursa olsun,
kudret ve cesaretimizi damarlarımızdaki asil kandan alarak bütün engelleri aşıp her güçlüğü yenmek azmindeyiz.
Türk gençliği olarak özgürlüğün, bağımsızlığın, egemenliğin, cumhuriyet ve devrimlerin yılmaz bekçileriyiz.
Her zaman ve her yerde, her durumda Atatürk ilkelerinden ayrılmayacağımıza,
Çağdaş uygarlığa geçmek için bütün zorlukları yeneceğimize.
Namus ve şeref sözü verir, kendimizi büyük Türk ulusuna adarız.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Bugün Cumhuriyetimizin 10. yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun.
Güneş bizimle doğar, yağmur bizimle yağar. Bizimle coşar deniz, ateş bizimle yanar. Güneş bizimle doğar, yağmur bizimle yağar. Bizimle coşar deniz, ateş bizimle.